Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir videoyla karşınızdayım. Gerçekten yoğun bir gün geçiriyorum. Halimizden anlıyorsunuzdur. Şantiyedeyiz, çalışıyoruz. Biraz peyzaj işleri var. Tabii insanı yoruyor. Ama elimden geldiğince gündemi sizlere aktaracağım. İnşallah kısa bir video olsun, hızlı bir video olsun istiyorum gene. Tabii e, Onuachu ile alakalı bir gel- gelişme var. Artı sekiz numara transferinde gene daha önce istediğimiz isme geri dönüş var deniliyor. Bunu da şimdi sizle beraber değerlendireceğiz. Tabii e, Onuachu transferinde kulüp başkanından bir açıklama geldi. Arkadaşlar gerçekten hani kafamız karışıyor. Weghorst'un e, Weghorst'la alakalı yurt dışında gene bir açıklama geldi. Önce bir Weghorst'tan başlayalım. Çünkü Weghorst bitti. Daha yakın. Onuachu'ya göre Weghorst'un gelme ihtimali daha yüksek deniliyor. Burada şöyle bir durum var. Ee, Weghorst'un bugünkü yurt dışı kaynaklı haber sitesinde hala Weghorst'un Ajax takımından haber beklediğini yazmışlar. Ama bizim kulübümüzün yetkilileri işte vermiş oldukları bilgilerde, muhabirlerimizin vermiş oldukları bilgilerde Weghorst her an açıklanabilir. Weghorst'a geri sayım başladı deniliyor ama Weghorst'un da hala Ajax'tan haber beklediği deniliyor. Bizim üç buçuk milyon euroluk bir teklifte bulunduğumuz Weghorst'un kulübü de altı milyon euro direttiği söyleniyor. Biz dörde dört buçuğa çıkabiliriz bu transferde denilen bir durum var. Ama Weghorst transferi de henüz şu ana kadar netlik kazanmadı. Bitmedi, açıklanamadı, açıklanmadı. Biliyorsunuz artık yarın son gün. Yarına kadar iki ismi bir an önce bitirmek istiyoruz ve burada da Weghorst'taki durum her an açıklanabilir deniliyor. Artı e, amcam üç kere geçti buradan. Amcam bir yürü. Yürü amcam, bas gaza git, gözünü seveyim. <laughs> Artı e, Onuachu'nun kulüp başkanından önemli bir açıklama geldi. Bu bence çok önemli bir açıklama arkadaşlar. Ciddi ciddi adam çıktı. Şöyle bir açıklama yaptı. Eğer dedi Onuachu'ya istediğimiz parayı vermezlerse gerekirse kulübede tutarız, gene de göndermeyiz dedi. Bakın bu çok önemli bir açıklama ve bugün yapılan flash bir açıklama. Onuachu için gene bir res geldi. Arkadaşlar ciddi anlamda yoğun. Bakın şöyle bir durum vardı. Dün ne dedi kulübümüz? Onuachu defteri kapandı dedi. Birçok muhabir de bunu Twitter'dan, Twitter'dan her yerden yapıştırdı. Ben de sizlere ne dedim? Arkadaşlar devam ediyor görüşmeler dedim. Bugün çıktı başkan şöyle söyledi. İstediğimiz parayı vermezlerse biz bu transferi gerçekleştirmeyeceğiz dedi. Bunu size iki gün önce yurt dışı kaynaklı bir gazeteci, Samsun'da yaşayan bir muhabirin açıklamasını söylemiştim. Ne demiştim? İki gün önce size bu bilgiyi verdim arkadaşlar. Araştırmamız sonucunda çıkarttığımız bu bilgi de şöyle demişti. Bana söylenen bir duyum diye haberi girmiş gazeteci ve şöyle söylüyor.
Eğer istedikleri rakamı vermezlerse Samsun'a, Trabzonspor takımına göndermeyecekler, kesin bir bilgi gibi bir duyum yapmıştı ve bugün başkan çıktı, aynı açıklamayı yaptı. Dedi ki nasıl başkan diyor Onuachu Muhammed Şam'la görüşüyoruz dedi. Gazeteciler üç ay önceden bunu işte e, muhabir bunu üç ay önceden buluyorsa bu transferi, aynen orada da aynı durum var. Ve dedi ki başkan, bizim istediğimiz rakam gelmezse Onuachu'yu vermeyeceğim. Gerekirse kulübede beklesin. Önemli değil. Oynamasın önemli değil dedi adam, bir rest daha çekti. Dün bizim bir restimiz, onların da resti çekti. Bakın restleşiyoruz gibi geliyor bana. Bunlar hepsi bir koz, bir e, bakın defteri kapattık, işte Weghorst'a gidiyoruz gibi geliyor bana. Hani böyle bir e, yıldırma operasyonu, korkutma operasyonu gibi geliyor. Hafif de hareket ediyorum <laughs> kusura bakmayın gibi geliyor. Yani burada da Onuachu'da böyle bir durum söz konusu. Onuachu transferi de zor, Weghorst transferi de zor. Weghorst için hep olumlu konuşuluyor ama oradan şöyle net bir bilgiyi henüz alamadık. Hep bir ters köşe, hep bir yeni bir takım. İşte Ajax'tan haber bekliyor. Ajax devreye girdi, Ajax devreden çıktı gibi gibi devam ediyor. Ee, burada da tabii ki de birazcık insanların canı sıkılıyor, yoruluyor diye düşünüyorum. Gelelim sekiz numaraya. Önemli gelişmeler yaşanıyor. sekiz numarada Genk takımında Hong vardı biliyorsunuz. Hem on hem sekiz oynayabilen bir oyuncu. Trabzonspor takımımız bu oyuncu için tekrardan devreye girdi söyleniliyor. İlk önce oyuncu bize sıcak bakmıştı. Daha sonra ben de düşünmüyorum dedi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Hong transferini Trabzonspor takımımız bitirirse bana göre çok iyi iş yapmış olur. Muhteşem, iki yönlü oynayan, sekiz ve on numara oynayabilen bence çok iyi bir transfer yapmış olur. Avrupa kupalarına katıldığımızı düşünelim. Hadi biz bu turları geçtik. Rapid Wien'i geçtik. Avrupa'ya katıldığımızı düşünelim. Ne olacak arkadaşlar? Yani nasıl mücadele edeceksin sekiz numarasız? Ligde nasıl mücadele edeceksin? Şampiyonluk yarışına çıkıyorsun, sekiz numaran yok. Minimum iki tane sekiz olman lazımken sekiz numaran yok. Burada birazcık işin senin zor. İşin zor. Bu işi de biraz daha toparlayabilmek için doğru bir hamle sekiz numara hamlesi. sekiz numarayı inşallah Trabzonspor takımımız getirebilir. İnşallah finalini yapar. sekiz numarayı şart diye düşünüyorum. Stoper mevkisine gelelim. Fransa'dan bir stoper iddiası geldi şimdi gündeme. Yeni bir isim, bilmiyorum ismi arkadaşlar ama başka bir isme daha teklif çıkılmış. O oyuncu Batagov'dan daha iyiymiş. Daha iyi olduğu için de o oyuncu biraz bekleniyormuş. Bunu kulübümüz hep yapıyor. Bakın ben bunu sizlere sürekli söylüyorum. Bir transferi bitirme aşamasına geliyorsun. O transferi tam bitireceğin zaman bu sefer daha iyisi mi acaba deyip bir ya çok kişiye soruyorsun ya kararsızsın ya doğaçlama gidiyorsun. Ya burada böyle bir durum var. Ben şimdi açık ve net söyleyeyim sizlere. Şöyle düşünüyorum. Yani bir transfer bitirmek istiyorsa bir kulüp istediği parayı teklifini sunar. O teklifte okey veya hayır alır, cevabını yoluna bakar. Biz olumsuz veya olumlu her türlü yolumuza bakıyoruz. <laughs> Her türlü transferde yolumuza bakıyoruz. Yani o transferi bitirelim, biz bu adamı alalım gelelim, eksik yerimizi bir dolduralım demiyoruz. Her türlü yolumuza bakıyoruz arkadaşlar. Yani bu da tabii ki de e, sinirlerimizi bozuyor, canımızı sıkıyor. Bu da birazcık enteresan bir durum hal aldı. Bakın Rapid Wien maçı geldi. kırk sekiz saatten daha az kaldı. Çarşamba günü maçtan yirmi dört saat öncesine kadar Bizim bir oyuncu, tek, iki tane oyuncu yazdırma hakkımız var ama biz burada kimi yazdıracağız? Bakın Muhammed Şam hazır değil. Onuachu hazır değil. Weghorst hazır değil. Ee, olimpiyatlarda mücadele etti Paris'te. E, Batagov hazır. Sol stoper ama gelir gelmez onu da oynatır mı o da belli değil. Tek düşünce, tek benim hani e, şöyle düşünüyorum ben. Savic gelecek, Okay geldi. Okay'ın da ne kadar hazır olduğunu bilmiyorum. İşte iki gün sonra maç var. Muhtemel kadroyu konuşacağız. Sabah size bir detay verdim. Rakip çok e, genç bir rakip. yirmi iki yirmi üç yaşında birçok oyuncusu var. Kadroda en az yedi sekiz tanesi yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yaşında. yirmi iki yaşında iki tane üç tane oyuncusu var. Gene Rosenborg da böyle genç bir takımdı ve bizi zorladı. Biz Trabzonspor Kulübü olarak çok fiziksel anlamda güçlü değiliz ama bizi bizimle yarışacak takımlar koşar, mücadele eder, ikili mücadele yaparsa etkili olacaklar. Oluyorlar da. Bizim en büyük sıkıntımız bu. Bakın Lundstram sert. Lundstram'ın iki maçtaki faul sayısı ikiyi geçmez. Lundstram'dan daha sert, daha agresif, daha lider bir oyun bekliyorum. Lundstram'ın da artık saz eline alması gerekiyor. İdare etmemesi lazım. Orada orada biraz daha işi götürmesi gerekiyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar. Yani elimden geldiğince şantiyeyi bıraktım. Kenara geçtim. Size bir video hazırlayayım istedim. Onuachu'da işler böyle. Biraz daha terse girdi Onuachu'da. Weghorst'ta işler gene Ajax'tan haber bekliyor deniliyor. İki santrafor içinde flash iddia geldi. Tabii e, bunu da sizlerle beraber paylaşmak istedim gün içerisinde. Neler yaşayacağız bilmiyorum ama başkanımızın hataları var. Bakın objektif konuşuyorum. Doğru işler yapıyor. Savic'i kaldı. İşte Lustam Mustam önemli isimler getirdi. Okay'ı getirdi. Eyvallah, süper transferler. Gittiler Pedro'yu getirdiler. Squad ekibine güveniyoruz. Eyvallah ama bu işi bu kadar uzatmamaları lazımdı. Ben Trabzonspor takımımızın bu kadar transferde beklememesi lazımdı ve başkanın hatası dört beş gün önceden ben transferi bitirdim diye açıklama yaparsa böyle ters köşe kalır. Şu an açıklasa bile demek ki o zaman transfer bitmedi. Şu an başkan o transferi bitirmek aşamasındayken bir erken davrandı. Bitti dedi. Belki işi yokuşa sürdü. Orasını bilmem ama burada başkanın açıklamasını doğru bulmuyorum. Kendisi söylüyor zaten, ben diyor transferde diyor açıklama yaptığımda iki milyon euro oynuyor diyor. Yani yapmaması lazım ama sürekli de soru geliyor başkana. Başkan da dayanamıyor. O da tabii hepimizden daha çok istiyor. İnanın ben başkanın bu söylemine inanıyorum. Hepinizden daha iyi oyun, daha çok transfer yapmak istiyorum. En çok isteyen benim diyor başkan. Adam bizim gibi kenardan gelmiş, taraftarlar arasından gelmiş. E sağ, sahanın içerisinde şu anda işin başında ve başkanı yönetiyor. Onun okey vermediği hiçbir şey olmuyor. Böyle bir durum var. E tabii ki de bizden daha çok istiyor ama Ertuğrul Başkanımızın da artık bu işe noktayı koyması lazım. Üçüne beşine bakılmama zamanı geldi. Bir tane oyuncu azalacaksın, iki tane oyuncu alacaksın, transferi bitireceksin. Ben bu şekilde düşünüyorum. Bakalım Trabzonspor takımımızın gene laf lafı açtı, gene uzattık videoyu ama neyse bir <laughs> hakkınızı helal edin arkadaşlar. Ben de elimden geldiğince değerlendirdim. Videomuzu beğenin. Ee, inşallah Güzel transferler gelir. İstenilen oyuncular gelir. dört beş transfer yapılacak. Bir santrofor, bir on numara, bir sekiz numara. Şimdi Genk'te Kong tekrar gündeme geldi. İnşallah doğru haberdir. Mutlu oldum çünkü ihtiyacımız olan bir isimdi ve stoper. Sağ beke de bir yedek. Toplam dört beş oyuncuya çıkabilir. iki santrofor alma ihtimalini ben düşük görüyorum arkadaşlar. iki tane santroforu zor gibi geliyor bana. Yani <laughs> bilmiyorum, yorumlarım bu şekilde. Sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Onuachu durumu enteresan oldu. Birazcık iş zora mı girdi bilmiyorum. Weghorst işi Ajax'tan haber bekliyor dendi. Orada da böyle bir gelişme var. Elimden geldiğince değerlendirdim. Biraz hareketli bir video oldu. Kusura bakmayın. Döne döne size bir şeyler anlattık. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.